Merhaba arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişi karşımızda olsaydı size neler söylemek isterdi? Bunlara bakacağız. Bakalım size neler söylemek istermiş aklımızdaki kişi. Bakalım bunlara. Bazı kartlar ters dönmüş bunlara. Neyse olsun. Ne karıştırıyorum. Bakalım bize neler söylemek istermiş. Şöyle. Burada bir tane açık kart geldi. Demek ki çok söylemek istedikleri var bu kişinin. Şimdi bu kadarlık yeter. Evet. Şimdi burada elimi kalbime koy ve beni orada hisset. Daima seninleyim diyor. Burada ruhen aslında sizinle olduğunu ve sizi hala unutamadığını da söyleyebilirim. Burada bunları söylüyor. Üzerinde çalıştığım güven sorunlarım var. Yani bu kişinin güven problemleri olabilir ve bunu da size yansıtmış olabilir. Mesela çok böyle güvensiz davranmış olabilir ya da sizi öyle görmüş olabilir. Bunları yenmeye çalıştığı bir zaman diliminde söyleyebilirim. Şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay diyor. Yani burada sizi aslında tamamen kaybetmemek için uzak durduğunu ve mesafe koyduğunu daha doğrusu ve hani bunun onun için daha kolay olduğunu söylüyor. Yani sizden uzak durmak onun için sizi kırmaktan, kaybetmekten daha kolay olduğunu söylüyor. Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum diyor. Burada sizi tekrardan görmek istiyor. Büyük bir ihtimalle iletişim olma ihtimali çok yüksek. Bakalım başka neler diyor. E, ben de bu birlikteliği senin kadar istiyorum diyor. Yani burada sizinle yeniden birliktelik istiyor zaten. Burada tekrar görmek istediğini de söylemişti. Burada sizinle tekrardan bir konuşma, görüşme istiyor bu kişi. Net olarak söyleyebilirim. Seni candan ve derinden seviyorum. Umarım bir gün bunu sana doğrudan söylemeye cesarete sahip olurum diyor. Yani burada size karşı duygularını aktarmada bir sorun olduğunu ve bunun için de bir gün bu cesareti bulup da sizin karşınıza çıkıp da ben seni seviyorum, İşte benim duygularım sana budur budur demesini istiyormuş. Ve bu cesareti kendisinde bulmak istediğini net olarak söylüyor. Birlikte olmak istediğim tek kişi sensin diyor size. Yani burada tek istediği şey sizsiniz aslında. Yani böyle düşünceleri ve size karşı duyguları bu. Beni bu kadar derinden anlayan tek kişi sensin. Burada yani gerçekten aslında sizin eşinizin ve benzerinizin olmadığını ve kiminle olursa olsun bu kişi şu anki konumunuza göre kolektif bir açılımdır, unutmayınız. Burada yani hiç kimse aslında senin kadar olamaz diyor. Yani sizin yaşattığınız duyguları aslında ona hiç kimsenin yaşatamadığını söylüyor burada.